Kuzularım canlarım, iki tane soruyla fonksiyonlarda değer bulma meselesini hallediyoruz. Nasıl hallediyoruz? Bak şimdi fonksiyonlarda değer bulurken önemli olan şu isimlerin aynı olması lazım. Birinde f var, birinde f'in tersi var. Olmaz. Ne edecek hocam? Bu f'in tersi var ya, bunu alıp öbür tarafa atacak. Çarpma eşitleme olarak öbür tarafa geçince ne olur? Bölme. Toplama ne olur? Çıkartma. Burada da madem bu f'in tersi ise bu öbür tarafa geçince ne olacak? F olacak. Bu kadar. Sonra iş, bakın f f oldu. O zaman içini içine, dışını dışına eşittirik. Yani burayı da 2m'ye eksi 1'e eşitleyeceğim. O halde 3 eksi 2x eşittir 15 ise eksi 2x eşittir 12, x eşittir eksi 6. Getir abi burada x yerine eksi 6 yaz. 2m eksi 1 eşittir 3 çarpı eksi 6 artı 5'ten. Burası eksi 13 eşittir 2m eksi 1'den. 2m eksi 12 ise m de eksi 6 olarak bulunur. Bakın bu kadar kolay. Şimdi bir tane daha çözeceğim. Bak bir tane daha çözdük ama burada bileşke fonksiyon da var. Hiçbir şey değişmiyor. Bakın şimdi. Önce neyi bulacağım? F2'yi. F, F mi? Evet, o zaman problem yok. Direkt parantezin içini parantezin içine eşitle. 2x artı 4 eşittir 2'den. 2x eşittir eksi 2. X yerine eksi 1 yaz. Yazan burada x yerine eksi 1. Eksi 5 artı 1'den eksi 4. Yani buranın sonucu eksi 4. Bu eksi 4'ü nerede yazacağım? G'de. Yani neyi bulacağım? G eksi 4. Aynı mı? Aynı. Ola. O zaman buraya eksi 4 olacaksa x yerine eksi 3 yazmam lazım. Yani g eksi 4 eşittir eksi 3 artı eksi 4'ten eksi 7. Buranın sonucu da eksi 7'ymiş. En son f'in tersi eksi 7 bulacağım. Ha. Şimdi bura f'in tersi, bura f. O zaman ne olması lazımdı? Aynı olması lazımdı. Ne yapıyoruz? F'i alıp öbür tarafa atırım. Aha 2x artı 4 eşittir. Ne oldu? F'in tersi 5x artı 1. Aha f'in tersi oldu mu? Oldu. Parantez içinin kaç olması isterim? Eksi 7. O zaman 5x artı 1 eşittir eksi 7'den. 5x eşittir eksi 8'den. X yerine diyelim ki eksi 8 bölü ne yazacağım? 5. Getir ama burada x yerine eksi 8 bölü 5 yazıyorum. 2 çarpı eksi 8 bölü 5 artı 4. Ola buraya eksi 16 bölü 5 artı 4 eder mi? 4 kere 5'ten 20, 16 çıktı, ne kaldı? 4 bölü 5 kaldı. Doğru seçenek D seçeneği oldu kuzular.